Merhaba değerli izleyiciler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Herkesin severek, beğenerek izlediği oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan muhteşem bir paylaşım yaparak takipçilerini çok sevindirdi. Deprem sonrası yaşanan olaylardan Türkiye'de birçok kişi ailesini kaybetti ve bunun üzerine oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu evlat edinme kararı aldı. Arkadaşlar, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu enkaz altından çıkarılan ve anne babasını kaybeden çocuklardan birini koruyucu aile olma kararı aldı. Arkadaşlar, deprem sonrası yaşanan bu üzücü olay herkesi çok üzdü. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu depremden kurtulan çok sayıda çocuğun anne babasının hayatını kaybettiğini biliyor ve bunun üzerine destek için evlat edinme kararı aldı. Bunun en büyük sebebi ise deprem anında çocukların sahipsiz kalması ve kimsesiz olması oyuncularımızı çok üzdü. Bu yüzden birçok çocuğumuza umut olmak istediler.